Tamam. Evet, buyurun.
Yardımlarımız devam ediyor. Ev eşyası ihtiyacı olanlar oluyor. Onlar yapılıyor.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Bu ikindi yazıları Andırın postasının eki.
Aa.
Kahramanmaraş'ta her üç kişiden dördü aşağı yukarı.
<laughs> Öyle hakikaten.
Bu İstiklal Madalyamız bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından elimize verilen orijinal beret ve madalya Atatürk'ün imzasıyla.
Maraş bölgede çok önemli yeri olan, işte seksenlerden doksanlardan itibaren Anadolu aslanları dediğimiz o illerin arasında yer alan, tekstilde hamle yapan ve bölgeyi kendi bu, kendi içinde bulunduğu bölgeyi kalkındıran birkaç şehirden birisi. Bu anlamda kültürüyle, edebiyatıyla, tarihiyle, de, değer noktasındaki hassasiyetiyle, inanç noktasındaki hassasiyetiyle Maraş bölgemizde çok önemli bir yeri e, ifa, e, işgal ediyor, yeri dolduruyor. Bugün bizler bilgiyi ve hikmeti bir arada tutarak e, ülkemizi e, modern dünyanın içerisinde hak ettiği yere taşıdık ve bundan sonrasında da inşallah taşıyacağız. E, Türkiye e, cesametinden e, bağımsız olarak, nüfusundan, toprak e, genişliğinden, e, ekonomisinden bağımsız olarak çok büyük ve kudretli bir ülkedir. Türkiye Türkiye'den büyüktür denir ya, evet, Türkiye gerçekten Türkiye'den büyük. Bunu özellikle gözünü bize e, çevirmiş, kalbini bize çevirmiş e, toplulukları gördüğümüzde e, daha çok anlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün, dün biliyorsunuz Bosna Hersek'teydi. Kendisinin programını izlerken işte tam şu söylediğim şeyi bir kez daha fark ettim. Tamamen insiyaki, tamamen doğal duygularla öyle işte onun etrafında halkalanmış bir e, Bosnalı e, kardeşlerimiz, kalabalık bir grup ve işte Bosnalı, Sırp, Hırvat her bir siyasetçi de dönüp biz sadece size güveniyoruz diyor. Dolayısıyla bu, e, bu güven e, tarihten kaynağını alan bir güven ve boş bir güven değil kuşkusuz. Yani bu güvenin karşılığını da e, Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsında bütün dünyaya tek tek gösterdi ve gösteriyor. Dolayısıyla bugün Biz her noktada, Maraş'ta, Adana'da, Osmaniye'de, İstanbul'da, Kayseri'de, Türkiye'nin seksen bir ilinin tamamında nerede durduğumuzu, hangi toprağın çocuğu olduğumuzu, hangi sorumluluğu taşıyan, hangi tarihsel sorumluluğu taşıyan insanlar olduğumuzu bilerek bugün bulunduğumuz yerden inşallah bu e, toplumu, bu ülkeyi birkaç e, fersah daha ileriye taşıyacağız. Elhamdülillah bugüne kadar yaptıklarımızın ötesine taşıyacağız. Son günlerde biliyorsunuz maalesef son bir aydır ülkemizin değişik yörelerinde afetler e, meydana geldi. İşte yangın oldu, efendim işte sel e, baskınları oldu vesaire. E, Artvin'de konuşurken e, herkes son e, büyük e, afet olarak doksan dokuz depremini konuştu, anlattı. Dedim ki doksan dokuzdan sonra aslında çok afet oldu. Hatırlamıyoruz. Niçin? Çünkü hemen müdahale edildi. Hemen gereği yapıldı. Hemen e, vatandaşın yaraları sarıldı. Biz hala doksan dokuzu hatırlıyoruz çünkü ağır travma yaşadık. Dolayısıyla bugün bulunduğumuz yerde de toplumun değer yargılarıyla, bilgiyle, hikmetle geleceğe taşınması, bugünü okuyarak gençlerimizi geleceğe hazırlayacağız. Gençlerimiz e, geleceğimiz, yani bu çok klişe bir sözdür, klişe olarak düşünülür ama gerçekten geleceğimiz. E, dolayısıyla o kaynağı biz geleceğe en güzel biçimde taşımakla yükümlüyüz. Bu bizim sorumluluğumuz. Ee, ama gençlerimizin de yaşadıkları ülkeyi, yaşadıkları toplumu, yaşadıkları zamanı iyi anlayarak e, bu topluma karşı vazifelerini yerine getirmek sorumlulukları. Dolayısıyla karşılıklı olarak bunu geliştirmek noktasında da e, Maraş bir e, numune şehir olmak özelliğini bana göre taşıyor.
Bekliyoruz.
Yok, yaş olarak mı paket? Yaş mesela on paket yapacak.
Bunlar